Hepinize selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Ciddi mi? Hepinize. Geçen gün şöyle bir video çekmiştim. Buraya koyduğumda bu küçülüyordu. Bugün onun sırrını açıklayacağım sizlere. Kısa bir video olacak ve YouTube hakkında konuşacağız. İlk olarak Solar Smash ne zaman açıldı diye soracaksınız. Ben Solar Smash'ı çekme nedenim YouTube'a baktığımda bütün YouTuber'lar Solar Smash'ı çekiyordu. Ben de çekeyim dedim. Şimdi o sırrı açıklıyorum. İlk önce şarkımızı açıklayacağım. Bakın ilk geçen videoda şöyle yapmıştım. Böyle yapmıştım. Sonra burayı böyle vurdum, vurdum, vurdum. Kısaldı. Bu nasıl olabiliyor? Hemen anlatayım. Şimdi şöyle yapmıştım. İzleyelim.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
İşte bu hareketi yapmıştım. Böyle yapmıştım. Az önce videoyu izlediniz. Şimdi bu sırrı ben bir daha yapayım. Bu sırrı şöyle bunu vuruyorum. Hani kol burada ya. Böyle çektiğimde bak böyle ya. Şöyle kolu böyle böyle ovazladığımda şöyle yapıyorum. Bak böyle ya kol. Böyle yapıyorum. Kısa görünüyor. Bakın. Yapıyorum. Bak böyle ya. Böyle böyle ovala diyorum. Sonra böyle yapıyorum. Bak böyleyken böyle yapıyorum. Ne oluyor? Bak burada ya. Bak böyle. Sonra ben böyle böyle yaptım. Böyle yaptım. Arkada omuz, kısa boşluk. Bu kadar basit. Şimdi ikinci videomun hilesini göstereyim. Bir tane videomda ben şöyle yapmıştım. Nasıl uçabiliyoruz? Böyle yapmıştım. Şöyle yapmıştım. İşte onun da sırrı şu. Geliyor. Hemen sırrını çekiyorum. Bir adet bastonu biliyorsunuz. Bastonu arkaya çoraplarınızı takıyorsunuz. Çoraplarınızı taktıktan sonra kendiniz böyle yapıyorsunuz. Ayağı çoraplarını da yükseltiyorsunuz ve uçuyorsunuz. Bu kadar basit. Evet. Sizler bugün konuştuk. Eğlendik ve güldük. Bu videoda da benden bu kadar. Görüşmek üzere.